Bahşişle ilgili kısmı söylemiş, sormuş oldun. Onu da şöyle söyleyebiliriz. Bir locaya bağlı değiller. Çünkü bunlar bekçiler zaten. Bekçilerden dediğimiz gibi davulcular seçilmiş oluyor. Ve bunlar bahşiş usulüyle çalışıyorlar. Hem Ramazan'ın on beşinde hem de bayramda bahşiş alıyorlar. E, buradaki süreç de çok güzel. Yani benim çok hoşuma gitti. Çünkü attıkları manilerle bir nevi insanlara bahşiş vermeye yönlendirmiş de oluyorlar. Ha, burada biraz da notlarıma bakmak istiyorum çünkü tüm manileri ezberden <laughs> söylemem pek mümkün değil. Senin de programın başında söylediğin gibi onlar da bu besmele manisiyle başlıyorlar. Diyorlar ki besmele ile çıktım yola, selam verdim sağa sola, a benim devletli beyim, vakti şerif hayrola deyip ilk hanede başlıyor bu şekilde. Bir, bir sonraki hanede ise bekçiniz kapıya geldi, cümlenize selam verdi. Darılmayın iki gözüm, bahşişin almaya geldi. Tabi davulcu bunu vurup dolaşırken maniciyle beraber çocuklar da evde durmuyor. Onlar da dışarı çıkıyorlar. Bir nevi artık bu şölene alaya dönüşmüş oluyor. Neşeli, hem bu tek sesler arasında çocuklar da oyunlar atıyorlar. Böyle neşeli neşeli devam ediyorlar. Hatta bazı kaynaklarda oralarda oturan Fransız, İngiliz gibi insanların da, vatandaşların da ya da belki ziyaretçiler de olabilir. Onların da bu şölenlere, bu alay şölenine eşlik ettiğini e, okuyabiliyoruz. Başka neler var? Diyor ki daha sonra bu aya Sultan Ay derler, kaymak ile baldan yerler. Ezelden adet kılınmış, bekçiye bahşiş verirler. Yani usul usul bir nevi işliyor. Diğeri, duvardan kedi atladı, bekçinin ödü patladı. Merak etme bekçi baba, bey kesesini yokladı. Yani bir nevi onu da yoklamak için yönlendirmiş oluyor. Aslında burada bir nevi methi ve hicivi arası böyle beyitlerle e, davulcu da ne kadar cesur olduğunu göstererek onu yönlendirmiş oluyor. Yani benim bu usul çok hoşuma gitti. E, gerçekten.
Gerçekten.
Yani burada aslında e, hem davulcunun eğer kendisi söylüyorsa ya da yanındaki manicinin mahareti ortaya çıkıyor. Her şey